Anal fissür makat çatlaklarını akut, kronik ve atipik fissürler olarak sınıflandırmaktayız. Bunlardan akut anal fissürler kısa süreli olan yüzeyel çatlaklardır. Bu çatlaklar her yaş grubunda karşımıza çıkabileceği gibi bebeklik döneminde dahi karşımıza çıkmaktadır. Özellikle kabızlık ve ishal sonrasında karşımıza çıkan bu çatlaklar doğum sonrasındaki erken dönemde hikayesi olan bayanlarda da rastladığımız yüzeyel çatlaklar olarak karşımıza çıkarlar. Akut anal fissürlerin tedavisinde konservatif tedavi yöntemleriyle dört altı hafta içerisinde kolaylıkla tedavi edilebileceği, bu anlamda bilinçli hasta popülasyonun daha bu aşamadayken çatlağı ihmal etmemesi ve kronikleşmesine müsaade etmemesi gerekmektedir. Kronik anal fissürler derinleşmiş ve hikayesi artık altı sekiz haftanın üzerinde semptomları olan hastalardır. Kronik anal fissürlerde artık çatlak zemininde kas lifleri görülür hale gelir. Makat etrafındaki iç kas gruplarının lifleri çatlak zemininde muayene bulgusu olarak karşımıza çıkar. Kronik inflamasyona bağlı olarak sürekli gayta bulaşının yarattığı inflamasyonla artık yara kenarları kabarık hale gelir. Çatlağın makat dışındaki komşuluğundaki cilt katlantısı olan skin tag dediğimiz cilt katlantılarıyla karşı bir muayene bulgusu olarak artık görebilmekteyiz. Makatın iç kısmındaki kronik anal fissür komşuluğunda da hipertrofik anal papilla dediğimiz ve çoğu zaman hastaların bir hemoroid memesi olarak değerlendirdiği ve yanlış kanıya vardığı muayene bulgusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Kronik anal fissürlerin tedavilerini daha sonraki videolarımızda ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Burada özellikli bir hastalık grubu olan atipik fissürler dediğimiz ve önem arz eden bir hastalık grubundan bahsetmek gerekir. Çatlakların standart yerleşim yerleri, yani tipik yerleşim yerleri olan arka orta ve daha nadir ön orta hattın dışında beklenmedik olarak daha dış kesimde, laterallerde karşımıza çıkan, gene beklenmedik şekilde hastanın klinik muayenesi bulgularına baktığımızda herhangi bir ağrı tarif etmediği, yine beklenmedik şekilde makat çatlağı hastalarının çok büyük bir kesiminde olan makat iç kas tonusunun artmadığı bu hastalık grubu altta yatan çok daha ciddi, önemli başka bir hastalığın habercisi olarak, yani buzdağının görülen kısmı olarak karşımıza çıkabilmekte. İnflamatuar bağırsak hastalıklarından Crohn, tüberküloz hastalığının makat tutulumu ve kanserlerde atipik fissürler şeklinde makat bölgesinde karşımıza çıkabileceğini önemle vurgulamak lazım.